Arkadaşlar selam. Öncelikle bu videoyu Instagram'dan, YouTube'dan sürekli benden Beldibi Kemer tarafında mera soran arkadaşlar için çekiyorum. Bugün çok fazla Finike taraflarına gitmeyeceğim. Beldibi ile Kemer arasında, daha doğrusu Beldibi Göynük arasında birkaç tane mera var. Onlardan bahsedeceğim. Daha sonraki videolarda da Finike Kumluca taraflarını çekeriz. İlk olarak Beldibi son tüneldeki, hatta Beldibi son tüneli geçince Amara Premier Palace Otel'in yanındaki derenin sağ ve sol tarafı. Bu otel şu an açık ama kış mevsiminde kapanacak. Ve şuradaki şezlonglar bu iskele av yapmanıza uygun hale gelecek. Bu otelin etrafında kışın levrek alabilirsiniz. Baraküda alabilirsiniz. Hatta şu iskelelerin dibinde kalamar alabilirsiniz. Buraya gelmek için Beldibi tüneli geçiyorsunuz. Daha doğrusu Beldibi'nin girişindeki tüneli geçiyorsunuz. Daha sonra ilerideki kavşaktan, hatta jandarma var burada. Jandarma komutanlığındaki kavşaktan U dönüyorsunuz. Tekrar o tünele doğru gidiyorsunuz. Ve tünele girmeden şu yan yoldan, şu otelin dibinden, şu derenin dibinden şuraya bir yol gidiyor arkadaşlar. Arabanızı buraya koyup burada av yapabilirsiniz. İkinci meram arkadaşlar Beldibi Halk Plajı. O da az önceki meranın az ilerisinde. Şuraya kadar arabanızla gelebilirsiniz. Hatta bakın burada Duru Market var. Duru Market'i görmeden hemen ilk sola giriyorsunuz. Şuraya arabanızı park ediyorsunuz. Zaten şuradan biraz yürümeniz gerekecek. Şurada küçük bir su, içeri doğru giren su var. Bu dere değil arkadaşlar. Bu bir su. Yani deniz suyunu içeri almışlar. Şurada şu dere ağzı demeyeyim de, yani bu su birikintisinin ağzında, hatta karşı tarafa geçebilirsiniz. Şu kayalıkların orada güzel baraküda, tral, hatta kalamar alabilirsiniz. Bir sonraki meramız arkadaşlar Rixos Otel'in mendirekleri, dalga kıranı, artık ne derseniz. Rixos Otel bunu kendisi yaptırmış. Bu mendireklerde güzel balıklar yakalayabilirsiniz. Özellikle zıpkınla dalanlar için çok elverişli bir yer. Bu şu dalga kıranın uçlarında Ön taraflarında ve şu limanın iç taraflarında kışın güzel baraküda alabilirsiniz. Hatta kuzu palazları, traller buralarda güzel av veriyor bazen. Şansınıza o gün balık güzel denk gelirse iyi avlar yapabilirsiniz. Bu meraya biraz yalnız ulaşmak sıkıntılı gibi. Kulüp Hotel Sambel ya da Belport Beach. Bunları navigasyondan yazdıktan sonra Beldibi'nin içindeki yoldan gelip şuradan, burası nasıl tarif edeyim? Kulüp Hotel Sambel'in hemen yanından giren bir yol var arkadaşlar. Bu yoldan içeri giriyorsunuz. Hatta burayı şu şekilde göstereyim. Evet, böyle bir dar yol. Yani şuraya bir yere, arkaya bir yere arabanızı park ediyorsunuz. Daha sonra buraya gidiyorsunuz. Evet. Buradan sahilden şuradan şu şekilde yürüyerek bu Rixos Otel'in mendireklerine ulaşabilirsiniz. Hatta burada görüntü varsa size oradan bir görüntü vereyim. Evet arkadaşlar, mera böyle güzel bir mera. Bazen çok verimli olan bir mera. Yalnız size bir tavsiyem, akşam suyu buralarda deniz çok yüksek oluyor. Yani denizin dalga durumuna bakmadan akşam suyuna gitmeyin. Yoksa gününüz rezil olabilir. Evet, gelelim Beldibi'nde bir başka meraya. O da tabii ki Kırık İskele, Göynük plajındaki Kırık İskele. Burası Beldibi'nin en sonunda, yani Beldibi'nin çıkışında en son otellerden sonra şöyle bir halk plajı var arkadaşlar. Bu halk plajına şuraya kadar arabayla gelebiliyorsunuz. Daha sonra arabanızı park ettikten sonra şu iskeleye yürüyerek ulaşabilirsiniz. Önceden bu iskele bütündü, kırık değildi. Ama yüksek dalgalar sebebiyle ortadan kırılmış. Hatta şimdi uyduda böyle gözüktüğüne bakmayın. Şu anda şuralarda kırılmış ve yıkılmış. Şu anda buralarda yok. Sadece şu bölgede avlar yapabilirsiniz. Kayalık bir bölge. Dikkatli olmanız gereken bir bölge. Yine burada da çok baraküda aldım arkadaşlar. Hatta kışın şu dere açık olduğunda, derenin ağzı açık olduğunda buralar güzel levrek yapıyor, ispendik yapıyor. Yani biz gayet bayağı bir başarılı şekilde buralarda levrek avları yaptık. Tabii öncelikle güzel bir yağmur yağması gerekiyor ve bu derenin açılması gerekiyor. Burası da güzel bir mera. Gününde olursa gayet verimli avlar yapılan bir mera. Dediğim gibi çok kayalık, dikkat etmeniz gerekiyor. Sahtenize, oltanıza yazık olmasın.
Evet, son meramız da arkadaşlar yine Göynük'te. Burası da çok güzel bir mera. Burası Göynük'ün ilk girişinde bir kavşak var. O kavşaktan Göynük'e doğru giriyorsunuz arkadaşlar şuradan ve kavşaktan Göynük'e doğru döner dönmez ilk yoldan sola sapıyorsunuz. Şu eski kemer yolunu takip ediyorsunuz. Ve şöyle bir uydu görüntüsü göstereyim size. Evet. Ve bu gördüğünüz iskele. Çok güzel bir mera arkadaşlar. Yani burada yemle av yapabilirsiniz. Şamandıralı sistemle kefal avlayabilirsiniz. Melonur avlayabilirsiniz. Şu iskelelerin oralarda, hatta bu tarafta da var iskeleler. İskele diplerinde kalamar avlayabilirsiniz. Sabah suyu ve akşam suyu bu iskelenin uç tarafında şuralarda baraküda avlayabilirsiniz. Bazen yazılı orkinos geliyor. Tral kesinlikle oluyor. Hatta kuzu palazı oluyor. Zargana oluyor. Mırmır oluyor. Yani buralarda çok güzel avlar yaptık zamanında. Tabii o zamanlar kameramız yoktu. Hepsini kayıt altına alamadık ama gerçekten çok başarılı, kaliteli meralar. Beldibi ve Göynük arasında birkaç tane meradan bahsettim. Buralara gidip deneyin arkadaşlar. Sabah suyu öneririm. Yani akşam suyu da tabii oluyor ama sabah suyu şansı daha yüksek. Dediğim gibi bu meraların hepsi kayalık meralar. Silikonlarınızı, jiglerinizi, sahtelerinizi ona göre atın. Kanalıma abone olup bana destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Mera videolarının devamı gelecek. Finike, Kumluca taraflarını da çekeceğim. Oralarda da çok güzel meralar var. Hepinize şimdiden rast gelsin. Keyifli avlar.